Cimrileşmek bir günahtır. Şimdi yılbaşı geliyor. Bir Hristiyan adetidir çam kesmek, çamları süslemek. Efendim onun çamda elma olur mu? Bir Almanların adetiymiş bu ilk başta. Çama elma güya asıyor, hediyeler asıyor. Onun işte İsa'dan geldiğine, Noel, papaz Noel'in onu getirdiğini düşünüyor. Noel bir papazdır. Noel Baba demeyin. Müslümanlar buna dikkat etsin. Kendi babanızın dışında birine baba demeyin. Çünkü Resulullah Aleyhisselam kendi babasından başkasına nesep iddia eden soysuzdur diyor. Adam bilmem ne baba diyor. Baba denmez. İnsanın bir tane babası olur dünyada. Bir insanın bir tane babası olur dünyada. Dolayısıyla bir de papaza niye baba diyorsunuz? Onlar papa diyorlar. O papayı bizimkiler babaya çevirmişler. Noel papadır yani. Papayı babaya çevirmişiz biz. Bir Hristiyan ona baba desin, ona karışmam. Yani Hristiyanlar papazlara baba diyebilir. Fark ediyor musunuz baba lafı nereden geçmiş bize? Biz Anadolu'da Hristiyanlarla, Ermenilerle beraber yaşadığımız için o kültür bize geçiyor yavaş yavaş. Halbuki bizim peygamberimizde, sahabe efendilerimizde öyle bir şey yok. Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah diyor sahabe efendilerimiz. Baba demiyor. Mesela Zeyd bin Harise Hazretleri Resulullah'ın evlatlığıydı. Niye? Babası geldiği halde babasıyla gitmedi. Hazreti Muhammed'i tercih etti. Ve babasına dedi ki baba ben Hazreti Muhammed'de öyle iyilikler gördüm ki onu bırakıp seninle gelmeyeceğim dedi. Ona hizmet edeceğim dedi Hazreti Zeyd. Mekkeliler ona ne dediler? Artık Zeyd Muhammed'in oğlu dediler. Ve Hazreti Zeyd bin Harise'ye Muhammed'in oğlu diye çağırıyorlardı Mekke'de. Allah bu yanlış sözü, bakın adam Hazreti Muhammed'e baba diyecek. Niye? Satın almış, Resulullah'ın evinde yaşıyor. Babam gibisin ya Resulallah dese ne olur ki? Sen de benim bir babamsın ya Resulallah dese ne olur ki? Allah deme diyor. Ve ma Muhammedin eba ahadin min ricalikum velakin Resulallah. Allah söylüyor ya. Ve ma Muhammedun Muhammed asla sizden birinin babası değildir, sizin erkeklerden birinin. Niye? Hazreti Muhammed'in oğulları öldü küçükken. Muhammed kimsenin babası değildir diyor Allah. Erkeklerden hiç kimsenin babası değildir. Kimse Muhammed'e baba demesin diyor Allah. İlla min Rasul. O ancak Allah'ın Resulüdür. Yani Allah Hazreti Muhammed'e baba demeyin diyor. Millet papaza baba diye bağırıyor. Bu yanlış. Ben kardeşlerimi uyarıyorum. Ağzınızdan çıkan her sözün ahirette hesabı var. Ve ben de burada karınca kaderince bir hatırlatıcı, bir nasihatçı kardeşiniz olarak söylüyorum. Onun için buna dikkat edin yani. Noel Baba demeyin. Yani Hristiyanların din adamıydı. No, Papa Noel diyebilirsiniz. Noel papaz diyebilirsiniz. Hakaret değildir. Din adamı bu. Yani Hristiyanların papazı. Dolayısıyla Müslümanların hocası gibi onların da papazı var. Dolayısıyla papaz bir küfür, hakaret filan değildir. Mesela biz birine papaz mısın sen diyoruz. Ya papaz mısın diye hakaret edilmez. Papaz Hristiyanlıkta, Hristiyanların inancında bir din adamıdır. O onun kendi dinidir. Bir Müslümana papaz denmez. Müslüman dinin sembolleri vardır ama onların kendi ritüelleri ayrıdır. Bu çam süsleme Hristiyanların oturmuş bir geleneği olduğu için ister esnaf olsun, ister evinde olsun, bunu yapan bir Müslüman gayrimüslim bir adeti yaşattığı için Allah'a bunun hesabını verir. Yani bereketi kaçar, kazancının hepsi günahtır demiyorum, dikkat edin. Ama bir Müslüman, Müslüman bir dükkan sahibi, esnaf, öyle Hristiyan bir adetini Müslümanları alıştırdığı için ahirette bunun hesabını verir. Allah ne ceza verir bunu ben bilmem. Mesela geçenlerde güzel de bir söz duydum. Hayri Kırbaşoğlu Hoca yazmıştı bir internette. Başkasından alıntı olarak yazmıştı. Hoşuma gitti yani. Ee, diyor ki orada sözü söyleyen adam, Allah'ın kullarına soracağı soruyu sen sorma. Namaz kılıyor mu? Oruç tutuyor mu? Şunu yapıyor mu? Bunu Allah sorar diyor. İnsanın insana soracağı soruyu sor. Hasta mısın? Bir derdin var mı? Benim yapabileceğim bir şey var mı? İnsansan insana insanın soracağı soruyu sor. Allah'ın soracağı soruyu sen sorma diyor. Çok güzel bir söz.
Dolayısıyla kardeşlerim, biz birbirimize nasihatçıyız. Haramları, günahları biz anlatırız. Siz istediğiniz gibi yaşarsınız. Buna rağmen çamda süsleyebilirsiniz. Doğru bilgiyi al, istediğin gibi yaşa. Ahirette Allah Resulü de öyle demiyor mu? İ'mel ma şi'te kema tedinu tüdan. Ben diyor size söyledim. Artık istediğini yap. Ne yaparsan sana o sorulacak diyor. Hadis-i şerif Resulullah Aleyhisselam. Dolayısıyla kardeşlerim, hindi kesme adeti Hristiyanlıkla bir alakası yok. Bugün baktım biraz internete filan. Çünkü bizim kitaplarda yazmıyor bu hindi nereden gelmiş. Biliyor musunuz İngilizler Türkiye hindiymiş. Hindi, Türk Türk kelimesi, Türkiye kelimesi hindi manasına kullanıyor İngilizler. Ee, onu da değiştirmeye çalışıyorlardı bir ara. Bize hindi diyorlar falan filan diye. Bu hindi eskiden böyle evcil değilmiş. Aynı şeyde av hayvanıymış. Çöllerde yaşayan. İngilizler Amerika'yı işgal edince oraya giden İngilizlere Amerika'nın yerlileri ne bilsinler bunlar milyonlarca Kızılderili'yi öldüreceklerini. Onlar bu gelen beyaz adam İngilizlere o vurdukları Nevada çölünde deyin, Teksas çölünde deyin, araziden yakaladıkları en kıymetli et hindi etiymiş. O hindiyi kesip getirir ikram ederlermiş. O gittikçe gelenekleşmiş, yıl sonunda hep böyle, yıl sonunda hep böyle. O yılbaşının bir sembolü gibi olmuş. Şimdi benim merak ettiğim şey şu, bizim Türkiye'de de bazı sanatçı, sporcu, bir, bir takım artist tipli arkadaşlar Kurban Bayramı'nda bizim Allah rızası için kestiğimiz kurbana homur homur homurdanıyorlar. Peki siz biliyor musunuz sadece Türkiye'de üç yüz elli bin ekstradan hindi kesildiğini? Hindi katliamı diye niye bağırmıyorsunuz? Onun canı yok mu? Öbür taraftan peki milyonlarca çam, plastik değil canlı çam, sırf yılbaşında süslenmek üzere. Boy boy. Yani iki yaşında çam var bebek, dört yaşında var. Onu kesince bir bebeği kesmiş gibi olmuyor musun? Fatih Sultan Mehmet ormanlarımdan bir dal kesenin kellesini keserim demiyor muydu? Peki milyonlarca çam kesiliyor. Niye hiç çevreciler, hayvanseverler hiç buna karşı çıkmıyorlar? Bir de israfa alıştırmışlar. Bizi ekstradan para harcamak zorundasın. Yılbaşı geldi, hediyeleşeceğiz. Hediyeleşmek için yılbaşı beklenmez.
Bir Müslüman hanımına hediye alacaksa, çocuğuna hediye alacaksa bunu başka günü, yılın günlerinde de yapar. İlla yılbaşına yığmanın bir anlamı yok. Ama yeni yıl geliyor. Yeni yıl Allah hayırlı mübarek eylesin. Biz de biliyoruz Aralık bitiyor, Ocak iki bin on sekiz başlıyor. Takvim yeni bir yıl. Dua eder bir Müslüman. Yeni yıldan dolayı birbirini tebrik edebilir. Yani yeni yılını kutlarım. Allah hayırlı etsin, kazasız belasız olsun inşallah denir. Bunda bir şey yok. Yılbaşı düşmanı değiliz yani. Bu miladi bir takvimdir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğum yılıdır sıfır. Bir diye başlıyoruz ya. Hristiyanların inancına göre yirmi dört Aralık'la kardeşlerim beş Ocak arasında her günü iddia edenler var. Hangi gün gerçek Hazreti İsa'nın doğumu bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. Kış gününde aynı böyle bir yılbaşına yakın bir tarihte, aralığın sonunda diyelim, ocağın başında Hazreti İsa doğmuş. Ama gününü bilmiyoruz tam olarak. Bazı Hristiyan mezhepleri yirmi dördü yirmi beşe bağlayan geceyi Hazreti İsa'nın doğum gecesi ilan ediyor. Onu bir hafta kutluyor. Yılbaşı oraya denk geliyor. Öbür taraftan bazısı işte diyor ki bu yirmi dokuzuydu, biriydi diyen var, üçüydü, beşiydi ocağın diyen var. Bilmiyoruz. Hazreti İsa Aleyhisselam'a biz salat ve selam ederiz. Selam olsun Hazreti İsa Aleyhisselam Efendimiz'e. Allah ona rahmet eylesin. Allah onun cennetin en yüce derecelerini ihsan etsin. Rabbim bize onun şefaatini nasip eylesin. Hazreti İsa'nın yolu bizim yolumuzdur. Hazreti İsa Efendimiz bizim peygamberimizdir. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ı sevmek için bir bahane olarak kullanabilirsiniz. Bunda bir mahsur yok. Ama içine niye haram koyuyoruz? İçki dahil diyor. E yılbaşı kutlaması. Ya İsa peygamber şarapçı mıydı? Haşa. İsa peygamber alkolik miydi? Haşa. Alkol, içki, şarap Hazreti Musa'da da haramdı. Hazreti İsa'da da haramdı. Hazreti Davud'da da haramdı. Yani bu içki hiçbir peygamberde helal değildi ki. Dolayısıyla bu içki içmek için yılbaşını bahane etmek insana günahı sevdirmektir. Bu çok kötü bir şeydir.
Kafir olma sınırına en yakın günah neydir biliyor musunuz? Günahı sevmektir. Günahı sevenin küfre düşme ihtimali yüksektir diyor İslam alimleri. Çünkü günahı seve seve önemsiz hale getiriyor. Aman ondan hela, haram olur mu ki dese adam gidiyor işte. Bir soru kardeşimiz sormuştu. Besmele çekilir mi? Değerli kardeşlerim, içki içilen bir masaya oturmayın. Oturdunuz besmele çekmeyin. Harama besmele çekmek insanı kafir yapar. Dinden çıkarır. Hele, hele mesela içki içen arkadaşlar varsa şu anda beni dinleyen, o yılbaşı gecesi de yine de hocam sen ne anlatırsan anlat, biz kafaya koyduk arkadaş. Biz içeceğiz. Sen hopla zıpla. O senin kararın. Bak Ahmet abi, Mehmet abi, Ayşe abla, Fatma abla, içki içeceksen bile sakın ha afiyet olsun demeyin. Afiyet olsun demeyin. Yani içkiye afiyet olmaz içki. Afiyet Allah'ın helal kıldığı şeylerdedir. Haramda afiyet yoktur. Allah affetsin deyin. Tövbe estağfurullah deyin sonrasında. Ama içkiyi ne besmeleyle ne de öyle dua cümleleriyle içki kumar masasına oturmayın. Hocam işte tombala oynuyoruz yılbaşı gecesinde. Kendi ailemiz içerisinde. Yenme, yenilme olmayan bir şey haram değildir. Yani kazanan şunu yapacak. Mesela dese ki biri, kaybeden çayı demleyecek dese bu kumardır. Yani hep para değil. Bir cezası varsa bunun, kazananın kaybedenin bu kumardır. Dolayısıyla kazanana kaybedene bir ceza, bir kazanma, bir artı, bir eksi yoksa, insan oturup yediğinin içtiğinin parasını yine biri vermiş ama kim kazanacağı belli değil. O haram kumar olmaz. O boş vakit öldürmektir. Namazlarını vaktinde kıldınsa bu haram olmaz.